Merhaba arkadaşlar. Bugün odamda sizlerle şey yapacağım. Bizim sınıfın kaleciliklerini göstereceğim. Bakalım bizim sınıftakiler nasıl kaleciymiş. Hadi gel.
Hı.
Top var mı top? Topu. Topa ihtiyacımız var bizim ilk başta. Bana bir bak sen. Telefonu da açtım. Yaptık telefonumu. Böyle. Yüz okuyabiliyor. Yüzümü okuyor. Bakın. Parmak izi de var. E F C yüklemiştim en son. Onda gelişiyordum. Bak sesinden anlayabilirsiniz zaten. Şöyle de göstereyim. Gözüküyor mu? Gözükmüyor ki. Şöyle. Şu E F C. E F C işte. Balonu bırak, balonu bırak. Topa ihtiyacımız var. Top.
Ee.
Gel. Telefonu masama koyuyorum. İzlemeyenler izlesin telefon açılışını. Bir önceki video çok iyi.
Avcı ben buraya tabletimi götüreceğim ya.
Tamam. Arkadaşlar akşam değil ha. Şu an sabah öylesine ışıkları yaktım. Çok biraz karanlıktı içeri. Ee, biz bu topu nasıl alacağız? Burada top var da.
Nasıl alacağız?
Hadi.
Söyleyin. Yorumları yazın.
Şunu alayım.
Kanalımıza abone olun.
Evet.
Ve yorumlarda aç. Yorumlarda.
Aa, aldım. Gel. Evet, artık gel başlıyoruz.
Hadi.
Geç şuraya otur.
Hadi.
Şimdi Doruk'la başlıyoruz. Doruk, Doruk'un kaleciliği. Doruk'un. Hadi. Aybars at. Dur bekle. Bekle. Şunu çekeyim de. Sonra kafamı çek.
Abicim kaleci değil ama. Arkadaşlar, abicim kalesi.
Hadi hadi hadi. Al.
Gel.
Al. Bekle, bekle Aybars. Aybars bekle diyorum ya. Dur al. Şimdi bekle.
Ben buraya top.
At. At. Doruk'un kaleciliği.
Ya kaleci değil.
Bak bu Doruk'un kaleciliği. At bir daha. Doruk'un kaleciliği şu. Oh. Bu dışarı gitti. Şuraya gitti dışarı. Ama iyi atlıyor Doruk. Dur bekle. At. Üstten dışarı. Son iki şut Doruk'un. Yani Doruk'un son iki şansı. Bir de Doruk istedi bu videoyu çekmemi. Abone olun. Uf. Ya bir şeyler sus Aybars ya. At.
Şimdi Çağan. Çağan'ın kaleciliği. Aa, ah be, gol yedim. Beyler sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir dahakine, bir dahakine, bir dahakine kurtarırım. Oha lan, o kadar. O kadar yükseğe atma.
Ah.
Hadi hadi.
Topun üstüne oturdum.
Tamam hadi hadi. Çağan'ın kaleciliği. Pardon beyler, pardon. İki yerim ama pardon. Pardon, pardon. Yerden at şimdi. Yerden at. <laughs> Hadi yerden at, yerden. Hayır, üstüme geliyor sandım. Ah bacağım. Ah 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 ah.
Çok komik şeyler yapıyor abicim. Arkadaşlar.
Şimdi Yahya'nın Yahya'nın şeyi, kaleciliği. Ah be, boyum kuşa. Hadi at. Ay ya, gol yedim. Yahya da aynı bebek. Bebekten başka bir şey değil.
Ben bebek değilim ki.
Hadi hadi at.
O acıdı. Gol attın ki.
Yahya net bu. Yahya net bu. At at. Evet. Durun. Şimdi Yusuf Karasu'yu gösteriyorum. Git topu al. Tabii ay. At. Yusuf, Yusuf da işte. Şu an Yusuf böyle değil. Yerden at. Top önümüzden geçti. At.
İyi bak.
At. Top karınca gibi gözüküyor orada, görüyorum. Ve bu uğraşların sonunda ben kalecilik sonuçta geçeceğim. Benim kaleciliğim at. Burada kaldı. Peteğin üstünde kaldı. Ayı.
Oyundan.
Ama gol değil. At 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 hadi at. Uy, havada.
Ay.
Hadi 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 şımarma hadi.
Kimem yok. Yes, gol.
Ay ya ay bak onu da kaçırma ya. Tek topumuz var zaten. Ee, biz nasıl alacağız onu? Dur bekle, ben alırım bir şekilde.
Ne var ne var ne var? Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Dur.
Ama niye mi?
Kapatmadın değil mi videoyu?
Yok. Öyle yapmadım ki. Yapmadım ki.
Hayır.
Neye bak?
Tamam, şununla devam edelim. Arkadaşlar az önce kırmızıyla oynadık. Şimdi o kaçtı. Yatağın altına bununla oynayacağız. O da yatağın altındaydı. Çıkardım bu da. Hadi be, benim kaleciliğimden devam.
Altı bir.
Hadi. Bak o da gitmesin. At. Bu benim kaleciliğimin son turu, sonra şuta geçiyorum.
Gol.
Ah, dur dur tamam. Evet arkadaşlar. Yahya'nın da yürüyüşü böyle. Şimdi şuta ge- geçiyoruz. Evet şimdi geçtik. İlk Doruk'la başlıyorum. Sonra Şan Yahya, sonra Yahya, sonra Karasu, sonra ben. Hadi geç kaleye. Sonra, şimdi sen. Şimdi sen geç kaleye. Benim muhtemelen kafam gözükmeyecek, evet. Ve Doruk'un şutu. Tamam. Ver. Doruk'un daha dört şutu var. Evet dur ya, bana vereceksin. Tamam mı? Doruk'un Doruk'un daha dört şutu var.
Ama abi
Hadi bak. Bu da Doruk'un şutu. Çağan'ın şutu arkadaşlar bu. Ay bu Doruk'un şutu. Very good. Bu Doruk'un şutu ha. Kaç ne kadar oldu? sekiz dakika. Ver. Tamam. Doruk'un son iki şutu. Yok, son üç şutu. Son iki şutu doğru. Yok. Son bir şutu. Az önce yanlış söyledim son üç şutu diye. Son tamam, Doruk'un şutları bitti.
gol değil ki.
Şimdi herkes beş tane şut çekiyor. Şimdi Çağan'ın şutları. Ya. Bak yapma. Şimdi Çağan'ın şutları, geç kale. Çağan hep bak ayak içi vuruyor. Bir, bazen ayak üstü vuruyor. Kaldı dört. Kaldı dört şut. Kaldı dört şut Çağan'ın. Ver. Şunu da gör ya. Hadi. Çağan'ın kaldı üç şutu. Çağan'ın kaldı iki şutu.
Çağan'ın kaldı bir şutu. Sonra Yahya. Çağan vuruyor. Çağan. Çağan. Dönen top Çağan. Ah, kırdım belimi. Ah. Ah. Gerçekten de kırdım. Çağan da böyle zaten. Şimdi Yahya. Benim şutum bir tane olacak. Onda bir şey göstereceğim. O uzakla. O komik. O gerçek şutum değil. Sonra bir tane çekeceğim şut.
Ben artık videoda değilim.
Gerçek şutumu göstereceğim. Bir tane eski uzaklaştırmamı göstereceğim.
Ben videoda artık.
Şimdi Yahya.
Ben videoda değilim artık.
Sen biliyorsun. Bak gözüküyorsun. Hadi şimdi Yahya'nın şutu.
Ah!
Vuramadım. Ah, top hala yerinde duruyor. <laughs> Değmedim be. Evet, Yahya'nın şutları böyle.
Çok komiksin. Ne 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 ne.
Sonra kafa vuruşları. Bu Yahya'nın ikinci vuruşu. Aa, ayağımın içiyle yavaşça dokunabildim sadece. Aa. Yahya'nın üçüncü şutu. Aa! Gerçekten acıdı ya. Bu üçüncü şut acıttı. Yahya'nın dördüncü şutu.
Ay.
Yahya'nın son şutu. Yahya da izlesin bu videoyu. Doruk istedi yap diye yaptım ha. <laughs> Sadece havam ayağımın hızlı geçen havası değdi. Şimdi Yusuf Karasu'nun şutları. O hep ayak içi vuruyor zaten. Hadi. Kurtardı lan. Çocuk durmasına rağmen kurtardı. Yusuf Karasu.
Ha, acıdı arkadaş.
Yusuf Karasu birde sıfır. Yusuf Karasu ikide bir. üçte iki. Ha, dörtte kaç? dörtte iki. Son şutu Yusuf Karasu'nun. Kaç? beşte iki. Yusuf Karasu beşte iki yaptı. Ben kaçta kaçta kaç yapacağım? Sıra bende. birde bir.
Bir de bir yaptım. Yes.
Bir, bir,
İkide iki.
iki, iki.
Şaka şaka. İkide bir. Ay. İkide bir. Üçte iki.
Üç ve iki. Üç, üç, dört. Ah!
Dörtte iki. Hadi. Yusuf Karasu'yu geçmem lazım lan.
On.
Beşte iki yes. Ay beşte üç. Pardon pardon beşte üç.
Abi video benim.
Şimdi kafa vuruşları. Doruk'un kafa vuruşu. Çabuk geç geç, az kaldı. Bu kafa vuruşlarından sonra bitiyor hadi. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Hadi kafa vuruşları. Doruk'un beş kafa vuruşu. Yahya'nın beş kafa vuruşu. Çağan'ın beş kafa vuruşu. Sonra Kar Yusuf Karasu'nun, sonra da benim. Doruk'un vuruşları. Bunu saymıyoruz. Buna dokunamadım. Yeah!
Ya yes.
Yeah!
Yes.
Tamam.
Yes.
Tamam.
Dondu.
Sadece e, ben öylesine sevineceğim, tamam mı Aybars? Doruk'un ikinci kafa vuruşu.
Abi artık video bitsin.
Hayır.
Bitsin.
Atamadım.
Artık video bitsin.
Dört az kaldı. Doruk'un üçüncü. Ah be. Doruk'un dördüncü. Ah, bacağın arasından geçiyordu. Doruk'un sonuncu kafa vuruşu. Ah. Kurtardım. Kurtardı. Ben gol sandım. Şimdi Çağan'ın vuruşları. Ha. Çağan vuramıyor zaten kafa. Buna da vuramıyor. Bir çağ en sonunda Çağan'ın sakatlanışını gör gö göreceksiniz. Ha dur, benim bir tane şutum vardı. Yok, onu göstermeyeyim. Çağan'ın ikinci kafa vuruşu. Ah! Yine vuramadım. Şimdi vurmaya çalıştım. Bir, birinci de vuramamıştım. Birinci de bilerek vurmadım. Şimdi vurmaya çalıştım, vuramadım. Şimdi hadi Çağan'ın üçüncü kafa. Beyler boyumun üstünden geldi. Şuradan geldi, şuradan, şuradan geldi. Çağan'ın dördüncü vuruşu. Ah be!
Ama ben de
Aybars. Bundan sonra benim Doruk'un ve Çağan'ın rövaşatalarını göstereceğim, tamam mı? Çağan'ın dördüncüydü bu, Çağan'ın bu da beşinci. Hayır ya. Kayarak topu çıkarttım ya. Şimdi Yahya'nın kafa vuruşları. Zıplayamadım. Yahya'nın ikinci kafa vuruşu. Aa, aa, dizim yüzüme geldi, sakatlandım. Yahya'nın üçüncü kafa vuruşu. Tamam. Yahya geç geç geç. Yahya'nın dördüncü kafa vuruşu. Yahya'nın son kafa vuruşu. Ay top. Aa, elimi de vurdum. Şimdi Yusuf Karasu'nun kafaları çıkardı. Çocuk çıkardı. İkinci şutu. Ah be, dokunamadı buna. Ama gol.
Gol değil ki.
Tamam. Aybars gol değil aslında, gol.
Ya gol değil.
Tamam tamam gol değil. Tamam. Ama siz gol diye sayın. Tamam. Yusuf Karasu'nun Tamam, Yusuf Karasu'nun üçüncü kafa vuruşu. Ver ver ver. Ver. Ver, ver. Geç geç geç. Üçüncü kafa vuruşu geliyor Yusuf Karasu'nun. Dışarı değil. Dördü de vuramadı. Hadi beş ne olacak? Burnuma dokundum. Benim kafa vuruşlarım. Gol!
Ya gol değil.
Pardon. <laughs> Pardon, yanlışlıkla elim çarptı.
Anneme video yaptığımı söyleyeceğim seni.
Tamam. Yap ikinci kafa vuruşu. Hazır mısın? Hazır mısın? Ah be. Hayır, benim üçüncü kafa vuruşum. Ah be. Dördüncü kafa vuruşum. Bu benim ha. Dördüncü kafa vuruşum.
Beşi biraz daha iyi vurmaya çalışacağım. Hadi.
Ya.
Uf, beş güzeldi.
Yok, beş güzel değil.
Tamam. Şimdi bu burası sürpriz. Doruk'un, Çağan'ın ve benim rövaşatalarım. İlk benimkiyle başlıyorum.
Of.
Geliyor. Bir daha geliyor. Vuramıyorum. Normalde okulda vuruyorum da. Sakatlanırım falan. Aşağı ses gider. Tamam, benimki bu. Ya benimki normalini görseniz iyi, çok iyi. Normal rövaşata. Ama burada yapamıyorum. Yer sert ya. Ama okulda alışkınım. Yaparım. Burada da orada da yer sert de. Burada aşağı komşular var. Bir de savcı komşular. Ondan dolayı. Benimki bu. Onun üzerinden kaç veriyorsanız verin. Çağan'ı, Çağan'ınki sürpriz. Doruk'unki şu. Doruk'unki çok, Doruk'unki de iyi ama benden iyi değil. Bu değil. Ben vuramadım. Benim hatam Doruk, kızma. Kızma. Bu değil. Doruk'unki bu işte. Ama Çağan'ınki sürpriz. Evet. Bu zaten gelmeyecek sana. Korkma hiç. Bir de onun topa do- aynısının topa dokunmuşunu yapalım. Çağan'ın. Yok, Çağan'ın topa dokunmuş hali öyle değil. Roşladı. Şöyle. Böyle. Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay. Doruk bak, sen istedin diye yirmi dakika uğraştım şu videoya. Görüşürüz, bay bay. Bay bay de.
Bay bay.